Birazcık sıkıntılı olacak ama herhalde korkmam diye düşünüyorum. Zaten ne diyordum baba, ölüden değil.
Diriden kork.
Yani <laughs> ölüden değil diriden korkun. Hangi ölü size zarar verdi arkadaşlar? Burada bayağı büyük değil mi bu mezarlık?
Evet.
Cidden bayağı büyük. Bak şöyle ileriyi de göster bak. Buradan böyle boydan boya bir mezarlık var arkadaşlar. Şurada evler falan da terk edilmiş yalnız, fark ettin mi?
Evet.
Çeksene. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlere yeni evimi tanıtıyorum. Evin en büyük özelliği tabii ki de manzarası arkadaşlar. Çek böyle etrafı. Mezarlığın karşısında bir ev satın aldım arkadaşlar. Daha doğrusu ailemle birlikte aldık. Şu anlık ben kalıyorum. Ne kadar süre burada kalırım bilmiyorum ama uzun bir süre buradayım gibi görünüyor. Şimdi sizlere evi tanıtacağım.
Hadi oğlum hadi hadi.
Oğlum tanıyorlar mı oğlum ya? <laughs> Kafayı sallıyor.
Yok oğlum kolay gelsin demiş.
Vallahi eyvallah abi. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Dondum var oğlum hadi.
Rezil herif. Eşek kadar adam. Hiç utanmıyorsun değil mi? <laughs> Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu videoya böyle 2000-3000 like bekliyorum. Hayırlı olsun, yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum. Başka nereye yazacaksınız yorumlara? Çok güzel like yorum desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma ilgili da mutlaka abone olmayı bilmeyen için yeni videomdan haberdar olmak için. Her neyse şimdi videomuza geçelim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Bu arada diyor olabilirsiniz, sen korku kanalısın, ne bu böyle vlog kanalı gibi eğlence videosu gibi yapıyorsun. Arada biz de böyle şeyler yapalım arkadaşlar, değil mi? Farklılık olsun.
Bir de korku oğlum işte.
Evet oğlum, korku şuna bak, mezarlığın karşısından ev aldık anasını satayım. Şimdi gelin buyurun. Buyurun. Klasik YouTuber ev tanıtımı. Ulan ışığı nereden açıyorduk şuradan? Rezil olduk vallahi helal.
Göte bak.
<laughs> Gelin gelin buyurun arkadaşlar. Sizin evinizmiş gibi, aileyiz biz zaten. Evet, evin girişi bu şekilde arkadaşlar. Kapı yalnız biraz kötü duruyor. Yaklaşsana. Bu kapıyı değiştireceğiz arkadaşlar. Gir, geç, geç kapıyı tanıtalım. <laughs> Geç.
<laughs>
Girdin dibine.
Bak şeker
Rezil ettim vallahi. <laughs> Bu kapıyı değiştireceğiz arkadaşlar. Şu anlık böyle kapı. Böyle gel. Evin girişinde direkt şöyle bir lavabo karşılıyor bizi. Burada böyle bir lavabo var. Burada ellerimizi yıkayabiliyoruz. İşte aynamız var. Burada da tuvalet var. Şöyle gösterelim, gel. Ben buraya böyle oturacağım falan, işte anladınız siz. Rezil olduk vallahi. <laughs> Şimdi şöyle gelelim.
Bak gözükmüyor.
Burada da evin en büyük odası var arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim, ev şu an hiçbir şekilde dizilmedi. Sadece benim odam şu an kısmen ayarlandı. Ben yine de sizlere evi şimdiden tanıtmak isterim. Zaten zaman geçtikçe, ev düzeldikçe anlarsınız. Burası evin en büyük odası. Şöyle balkon da var, gel buraya. Şöyle balkon da daha yapılmadı bu arada. Bahçe de var arkada ama bahçe bayağı şu an kötü durumda. Daha bakım yapılmadı. Şurada şöyle bir kamp sandalyesi var. Hep bunlara böyle kamp yaparken oturmak istemişim. Oğlum burayı yırttık. <laughs> <laughs> Tamam, çok tamam, yeter bu kadar.
İyi mi? <laughs>
Bu arada bak lambalara baksana.
Ha ne lambası oğlum, hadi geç boş ver hadi ya.
Ne kadar modern ya, baksana. Şundan her odada var galiba, çok modern duruyor. Bu arada ev cidden tam benim istediğim gibi dizayn edilmiş arkadaşlar. Böyle modern, hoş bir yapısı var. Küçücük böyle bir ev, tam benlik yani. Burası da mutfak arkadaşlar. Burada ailem benim için bir şeyler hazırladı işte, abur cuburdur, içecek içecektir. Gel böyle. Daha buzdolabı, <laughs> çamaşır makinesi falan hiçbir şey yok. Zamanla olacak onlar da.
Nereye koyacaksın oğlum buzdolabı? Yer yok.
Koyarız oğlum, sen bunu mu dersin? <laughs> Şöyle gel içeri doğru geçelim. Burada da banyo var arkadaşlar. Burası da böyle sınıf koridoru gibi, benim hoşuma gidiyor. Burada böyle ısınacağım artık, götüm ısıtı. Burada da banyo var arkadaşlar. Gel. Burası da banyo. Hatta 10 dakika önce burada banyo yaptığım doğrudur. Çok da özel bilgileri gitmiyorum.
Diğer oda?
Ha evet lan, orada bir oda var. Burası da normal bir oda. Yani çok tanıtılacak bir şeyleri yok arkadaşlar. Hani eşyalar olmadığı için.
Benim yatağım.
<laughs> Evet, bunda Gökmen yatacak. Bu arada kameranın arkasında da Gökmen var, onu söylemedim.
Yıkatıldı.
Benim yanıma misafirliğe geldi o da. Dur. Abim arıyor lan. Dur bekle.
Ben hocam.
Alo.
Abi odayı göster.
Video çekiyoruz şu an. Bekle, ben seni arayacağım. Tamam hadi, Allah'a emanet. Bu odada böyle. Gel bakalım. Şimdi benim odama doğru geçelim. Geçsene canım.
Abone abone.
Ve burası da benim odam arkadaşlar. Zaten bir tek bu odayı kullanıyoruz şu an. Şöyle bir yatağımı göstereyim. Bakın burası benim yatağım arkadaşlar. Bu kimin çantası lan? Yatalım, burası benim yatağım arkadaşlar. Yerde yatıyorum. Zaten biz gariban olduğumuz için alışırız böyle şeylere. Burada arkadaşlar en önemli şeylerimi buraya getirdim. Mesela bunun gibi. Evet, YouTube benim hayatım. En önemli şey budur benim için. Burada bilgisayar ortamım var. Göstereyim. Buraya böyle ortamı hazırladım. İşte burada softbox'ımız var. Şu an açık. Burada tripod var. En önemli şeyleri getirdim dediğim gibi video için. Burada internet. Garibanlığa bak. Yanımda bu kadar para var arkadaşlar. Yemin ederim bundan başka bir kuruş yok.
Kardeşim sen klimayı unuttun.
Evet, klima var. Hayatımda ilk defa klimalı bir evde yaşıyorum, biliyor musun? Harbiden bu ev benim için çok bir lüks oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada da benim hatun var. Ne oldu lan orada? Allah olsun. Hareketler. Burada da benim hatun var. Daha bununla ilgili video falan çekmedim arkadaşlar.
This is not okay. This needs to stop now.
<laughs>
Odur.
Yakında onunla ilgili de video gelecek zaten. Ve odamın harikulade
Manzara.
manzara. Bu Türkçe oldu. Rezil olduk vallahi. Burası da odamın manzarası arkadaşlar.
Denize bakalım.
He?
Bu kapı konu.
<laughs> Tüm Türkiye burada arkadaşlar. Tüm Türkiye benim manzaram. Biraz dark mizah oldu sanki. <laughs> Kapatalım. Bu evde yepyeni videolarla karşınızda olacağım. Sizler için elimden geldiğince her geçen gün kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Her geçen gün çalışmaya devam arkadaşlar. Sizler için, OSFC ailesi için. Yeni evim bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra burada tek başıma yaşamaya başlıyorum. Cidden tek başına yaşamak da bir ilginçmiş ama benim her zaman bir hayalimdi böyle kendi evimi alıp orada tek başıma yaşamak falan. Orada böyle bir hayat kurmak, tek başıma bir hayat yaşamak. Bunu da gerçekleştirmiş oluyorum. Sizler de her zaman hayallerinizin peşinden gidin. İnşallah herkes hayallerine kavuşur ama bunun için ne yapmak lazım? Çalışmak lazım.
Çok çalışmak lazım.
Aynen öyle. Bizim gibi çalışmaya devam edin arkadaşlar. Ev bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler ev hakkında neler düşünüyorsunuz? Mutlaka mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ben dediğim gibi hayallerimdeki gibi küçük, modern, güzel bir ev yani. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Videomun sonuna gelip aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sana daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.